Yeni bir Tinkercad videosundan herkese merhaba. Bir önceki videomuzda kırtasiye setimizin kalemlik bölümünü tasarlamıştık. Şimdi ise geri kalan üç parçayı sırayla önce kalemimizi, sonra cetvelimizi, sonra da silgimizi tasarlayalım. Kalemimizi incelemek gerekirse şöyle biraz yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi kalemimizin kaplama kısmı kırmızı renkte, içinde tahta bir bölümü mevcut ve kalemimizin bir de ucu bulunmakta ve uç kısmında açılmış şekilde görünüyor. Şimdi buna göre bir kalem nasıl tasarlayabiliriz? Beraber bakalım. Dosya oluşturuyorum ve dosyanın adını değiştiriyorum. Şimdi ekrana bir temel şekiller içerisinde yer alan poligonu ekliyorum. Poligon şekli altıgen şekil. Bunu kalem hangi renkse, dış kaplaması hangi renk yapmak istiyorsam ona göre ayarlıyorum. Mavi rengi seçtim mesela. Kalemin dış kaplaması mavi renk olacak. Çoğaltıyorum ve rengini şimdi bu çoğalttığım nesneyi tahtanın rengi olarak bu şekilde bir renk seçtim. Bu da tahta bölümü olacak ve tahta bölüm bunun içerisine girecek şu şekilde ve ondan daha küçük olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu da mesela on yedi otuz iki yazan yeri on beş diyelim yapabiliriz. yirmi yazan yeri de on sekiz yapabiliriz. Şimdi bunu çoğaltalım. Yine çoğaltıyorum. Neden çoğaltıyorum? Çünkü bunu çoğalttıktan sonra bakın bunu delik hale getireceğim ve bunun ile buranın içerisinde bir delik oluşturacağız. Daha sonra da bu bölümü buranın içerisine yerleştireceğiz. Şimdi kalemimizin ucunu da hazırlayalım. Bir tane silindir aldım. Silindirin taraflar bölümünü altmış dörde çıkardım. dört milimetrelik bir silindirimiz olsun. Kalemimin ucunun rengini hangi renk olmasını istiyorsam onu seçiyorum. Buradan mavi seçtim. Farklı bir renk olabilir tabii ki. Bunu da yine çoğaltıyorum ve bunun bir delik versiyonunu buraya ne yapıyoruz? Hazırlıyoruz. Neden bu şekilde yaptık? Biz bu üç nesneyi bakın şu şekilde hizalayıp birleştirip kalem, kalem oluşturmaya çalışmayacağız. Eğer bunu yaparsak olmayacak. Olmayacağı için de bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde hazırlayacağız bu defa. E, tahta bölümü bir delik versiyonunu hazırladık. Bir de kalem ucunun delik versiyonunu hazırladık. Bu delik nesne ile kalemin ucunu içerisine oyacağız. Daha sonra tahta bölümü buraya yerleştireceğiz. Bununla da tahta bölümü içerisinde bir oyuk açacağız ve bunu da oraya yerleştireceğiz. Şimdi öncelikle bu ikisini ne yapalım? Hazırlayalım. Ortaladım. Birleştirdim. Şimdi şunu da şunun içerisine ortalayacağız. Onu da birleştireceğiz. Ve bakın üç nesnem de hazır. Bu bu şekilde duracak. Bu da bunun içerisinde duracak. Şimdi bunları hizalayalım. Ve birleştirelim. Evet, birleştirdik. Hepsi mavi renk oldu. Çok renkli yapıyoruz ve renkleri eski haline geri dönüyor. Şu anda nesnemiz hazır. İşte kalemimiz hazır. Bunun boyutlarını mesela yüz, yüz yirmi, on, yüz on istediğiniz bir boyutu alabilirsiniz. Ben yüz milimetreye aldım. yüz milimetre uzunluğunda bir kalemimiz var. Diyelim kırtasiyeden yeni aldık ve kalemimizin ucu açılmamış olabilir. Şimdi biz onu ne yapacağız? Ucunu açacağız. Şimdi beraber bir kalem tıraş resmine bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi bir kalem tıraş kullanacağız. Kalem tıraşta nasıl bu bölüme kalemi koyup da çevirdiğimiz zaman bıçakla açılıyorsa biz de buna benzer bir şey yapmamız gerekiyor ama tam olarak tabii ki böyle bir bıçak şekli falan yapmayacağız. Onun yerine biz şöyle bir şey yapacağız. Bu şekilde bir dikdörtgen veya bir kare nesne hazırlayacağız ve içerisinde koni şeklinde bir boşluk olacak ve onu açacak olarak kullanacağız.
Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bir kutuya ihtiyacımız var. Bir tane de koni şekline ihtiyacımız var. Kutuyu biraz genişletelim. Şöyle büyük olsun. Koniden büyük olsun. Koniyi de delik hale getiriyorum. Şimdi ne yapacağım? Şu kalem tıraşın içerisindeki oyuk bölümü burada koni olarak düşünün. Bu ikisini hizalıyorum ve birleştiriyorum. Bakın birleştirdim. Şu alttan bakalım. Gördünüz mü? Kalem tıraşın içerisindeki o oyuk bölümü elde etmiş olduk. Buraya kalemi takacağız ve ne yapacağız? E, kalemi açmış hale getireceğiz. Bunu yapmak için bu şekilde iki nesneyi eğer birleştirirsek, e, bakın iki nesne de katı olduğu için olmayacak. Dolayısıyla bu nesneyi delik hale getiriyorum. Ve şimdi işte kalemin ucunu buraya koyduğumuz zaman etrafta taşan bölümleri ne yapacak bu nesne? Kesip atacak. Sadece koninin içindeki bölümler kalacak. Kalan bölümlerde zaten kalemimizin ucunu oluşturacak. Şimdi bu iki nesneyi hizalayalım ve birleştirelim. Bakın burada ve burada hizaladıktan sonra kalem tıraşı en yukarıya alıyorum. Daha sonra birleştiriyorum. Şimdi kalemin ucu açıldı, gördünüz mü? İşte bu kadar aslında basit. Çok zor bir çalışma değil. Gayet basit bir çalışma. Kalemimizin ucunu bu şekilde açmış olduk. Şimdi isterseniz cetvele geçelim. Bir cetvel resmi bakalım şuradan cetvel resmimize. Biz cetvelimizi tasarlarken tabii ki cetvelin bir e, taban kısmı olacak. Bir de üzerinde sadece bütün milimetre çizgilerini değil, sadece e, santimetre çizgilerini yapmaya çalışacağız. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, ona kadar on santimlik bir cetvel hazırlamaya çalışacağız. Cetvelimin taban kısmı bu olsun. on santimlik bir cetvel tabii ki yüz milimetre uzunluğu olacağı için ben cetvelin uzunluğu yüz on, yüz yirmi gibi bir değer seçiyorum. Mesela yüz yirmi seçtim. E, yirmi milimetrelik genişlik kalabilir. Cetvelimin yüksekliği bir milimetre olsun. Ve rengini de mesela pembe renk yaptım diyelim. Bakın cetvelimizin taban kısmı hazır. Şimdi şöyle yarıçap kısmını da biraz ayarlayabiliriz. Bu da çok oldu tabii ki. Cetvelin şu kenar kısımları biraz şöyle oval olabilir mesela. Bunu da yine kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi cetvelimizin santimetre çizgilerini nasıl ayarlayabiliriz? Bunun için şöyle biraz ekrana yaklaşacağım. Çünkü küçük nesnelerle çalışacağımız için biraz yakın olmamız gerekiyor. Bakın burada kutuyu aldık. Kutu şuradaki gördüğünüz santimetre çizgisine benzetmeye çalışacağız. Şimdi onu nasıl yapabiliriz? Onu şöyle yapıyoruz. Bu kutunun genişliğini bir milimetre yapıyorum. Yüksekliğini cetvelden biraz yüksek yapacağım. bir nokta bir milimetre mesela. bir nokta bir milimetre. Uzunluğunu ise beş milimetre yapabiliriz mesela. Şimdi böyle bir nesne elde ettik. Rengini de mesela siyah yapalım. Ve uzaktan bu şekilde bu nesneyle çalışmak zor olacağı için biraz yaklaşıyorum. Hatta bayağı bir yaklaşmamız gerekebilir. Yaklaştığım zaman dikkat ettiyseniz düzlem üzerindeki kareleri de görmüş olduk. Bu karelerden bahsetmemiz gerekirse bu kareler bize bizim için bir cetvel görevi görüyor aslında. Bu ızgaralara benzetebiliriz bunu. Ve şurada gördüğünüz büyük kare aslında on tane küçük karenin yan yana gelmesi ve yukarı doğru üst üste dizilmesiyle toplam yüz tane kareden oluşuyor aslında. Şu gördüğünüz en ufak karelerden bir tanesinin kenarı bir milimetre. Dolayısıyla burada on tane yan yana gelince on milimetrelik bir uzunluk oluşturuyor. Şimdi biz bu nesnemizi buraya koyduğumuz zaman, bakın şöyle durduğu zaman nesnemize bir bakalım şöyle. Nesnemizin genişliği bir kare yer kaplıyor. Yani bir milimetre.
Uzunluğu ise bakın bir, iki, üç, dört, beş kare yer kaplıyor. Yani beş milimetre. Şimdi bu nesnemizi çoğalt ve tekrarla yöntemi kullanarak ne yapacağız? Çoğaltacağız ve bir santimetre, bir santimetre yani on milimetre, on milimetre aralıklarla yan yana dizeceğiz. Şimdi bu nesnenin çoğalt ve tekrarla düğmesini bastığım zaman bir tane daha olduğunu görüyorum. İki tane oldu şu anda. Bir tanesini alıyorum. Bakın on milimetre uzağa yerleştiriyorum. sekiz, dokuz, on milimetre. Yukarı veya aşağı kaydırmamaya çalışacağım. Şurada iki tane bölüm açıldı. Bakın birinde sıfır nokta sıfır sıfır yazıyor, diğerinde on yazıyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi ben ne yaptım? Nesneyi çoğalttım ve on milimetre ileriye yerleştirdim. Şimdi bu hareketi, bu işlemi tekrarlatacağız biz ona. Buraya basacağız ve ne olacak? Bunu çoğaltacak ve on milimetre ileri, ileriye yerleştirecek. Sonra düğmeye bir daha bastığımızda buradakini çoğaltıp on milimetre ileriye onu ne yapacak? Yerleştirecek. Şurada gördüğünüz ilk çizgi sıfır yazan başlangıç noktamızı oluşturacak. Bu ise birinci santimetreyi oluşturacak. Dolayısıyla iki, üç, dört ve ona kadar ilerleyeceğiz. Çoğalt ve tekrarlaya basıyorum. Şu anda sıfır, bir, iki oldu. Üçüncü santimetreyi yaptık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şu anda çok yakın olduğum için hepsini göremiyorum. Biraz uzaklaşalım şöyle. Bakın sıfırdan ona kadar toplam on bir tane e, cetvelimiz için santimetre çizgisi oluşturmuş olduk. Ben bunların hepsini seçip birleştiriyorum. Birleştirdik. Şimdi cetvelimize hizalayalım isterseniz. Burada hizalıyorum, ortalıyorum. Burada ortalamayacağız. Ortalasak cetvel bu şekilde olur. Yukarıya veya aşağıya ne yapabiliriz? Hizalayabiliriz. Daha sonra birleştirelim ve çok renkli hale getirelim. Silgiyi tasarlamak için bir kutu alıyorum. Silgimizin rengi beyaz olsun. Şöyle bir tane silgi resmi açalım bakalım. Bu örnekte gördüğünüz silginin bakın dışında bir kaplama bölümü var. Burası kağıttan veya plastikten olabilir. Şimdi bunun üzerine yazılar yazıyor. Siz de silginin üzerine yazılar yazabilirsiniz. Bazı şeyler ekleyebilirsiniz. Resimler ekleyebilirsiniz. Bunların hepsinde serbestsiniz tabii ki. Ben sadece silgi ve dışındaki kaplamayı yapacağım. Bunun da genişliğini istediğim şekilde ayarlıyorum yine. Bir silgi boyutunda. Bu tasarımda size kalmış. Şöyle yapayım. Şu mesela burayı on milimetre yapalım. Yüksekliği de on milimetre, tamam. Şimdi silgimizin kenarları çok sivri şekilde duruyor. Bunu isterseniz yarıçapı değiştirip azaltabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Şimdi kaplama bölümünü ise yine başka bir kutu alıyorum. Bunun da rengini mesela yine mavi yapıyorum diyelim. Şöyle bir bakalım genişliğini. Silginin genişliği on milimetreydi. Yüksekliği on milimetreydi. Bunun da genişliğini on bir yapıyorum mesela. on bir milimetre yaptım. Yüksekliğini de on bir milimetre yaptım. Şimdi iki nesneyi bakın şöyle hizalayalım. Şimdi şuradan buradan her yerden hizaladım. Sadece aslında her yerden değil, sadece e, X ve Y eksenleri diyelim. Zemindeki iki eksende hizaladım. Bakın burada hizalamadım. Burada aslında aşağı hizalandığı için iki nesne aşağıda e, burada birleşiyor. Ve birleştikleri için de nasıl gözüküyor? Bu şekilde gözüküyor. Tabii bu kaplamanın, bu mavi kaplamanın silginin her tarafını sarması gerekiyor.
Eğer bunu yapmak istiyorsanız şurada ortadaki hizalama düğmesine tıklarsanız silgi biraz yukarı kalkar ve bu şekilde e, ne, ne olur? Şöyle bir bakalım yakından. E, mavi kaplama silginin her tarafını böylelikle kaplamış oluyor. Biraz şöyle aşağıdan da bakalım. Bakın dört tarafında kaplamış oldu. Her taraftan ortalarsanız, üç eksenden de ortalarsanız iki nesneyi, o zaman bu şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi bunu da birleştirelim. Çok renkli hale getirelim ve bu da tamam. Kırtasiye setimizin diğer malzemelerini hazırlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.